Şükrü malların alındığını duyarsa çok kızacak.
Kızarsa soğuk suya girer serinler.
Kalleşliğini hayatınla ödeyeceksin.
Anlaştığımız gibi. Yarın babayı temizleyeceksin. Üstünü de iş bittikten sonra alacaksın.
At yarışı hesaplarını Necmi'den al, akşama kulüpte buluşuruz. Hamdi de seninle gelsin.
Peki. Fakat ben de gelseydim. Yirmi yıldır ilk defa bensiz iş yapıyorsun da.
Üzme kendini.
Merak etme avukat, ben varım babanın yanında.
Kendine iyi bak baba!
Merak etme Ziya. Eyvallah. Bu işte bir kelek durum olmasın evlat.
Endişe etme baba, her şeyi ayarladım. Sen beni hala on sene evvelki ilk yanına geldiğim toy halimle görüyorsun. Bu iş sağlam.
Ben kendi ayarlamadığım hiçbir işi sağlam görmem.
Bunu gör baba. Oğluna da güven. Senin koltuğunun altında yetiştiğimizi unutma.
Patronun yok mu?
Bir iş için gitti.
Bize viski getir.
Baş.
Bekletilmeyi sevmediğimi bilirsin. Adamın geç kaldı.
Ee, on dakikaya kadar gelir.
Ne oldu?
Babayı öldürdü köpek! Aramızdaki pay vaziyetleri aynen devam edecek. Rıfat, sen sigara viski işine bakacaksın. Ali, sen at yarışları davasına bakacaksın. Hüsnü, kumarhane vaziyetlerini idare edeceksin. Tamam mı?
Tamam.
Sen de Ahmet, Luna Park'la pavyon işine bakacaksın. Avukat, sana gelince, hesapları ve kasayı Feyzi'ye devret. Ayrıca üzüntülü ve yorgunsun. Sen artık dinlenecek, hakkındır. Meraklanma, geçineceğin kadar arpanı sana yollarız. Kasanın anahtarlarını teslim et.